Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mina Tüner, tekrardan hoş geldiniz diyorum canlarım. Umarım iyisinizdir, sağlıklısınızdır. Beni soracak olursanız ben de çok iyiyim, çok sağlıklıyım. Bugün güncel enerjimiz arkadaşlarım. Aklınızdaki kişinin güncel durumu, enerjisi, seviyor mu, özlüyor mu, dönüşler olacak mı, yoksa tamamen gidişler mi var? Hani bunlarla alakalı bir açılım yapacağım. Aklınızdaki kişi kim arkadaşlar? Platonik olduğunuz, aşık olduğunuz, eşiniz, sevdiğiniz, ayrıldığınız kim varsa bu aklınızdaki kişi oluyor arkadaşlarım. Hadi bakalım, güncel enerjilerinizi bana yansıtmanız için yapmanız gereken şeyler ise arkadaşlar abone olup tüm bildirimleri tıklamak ve benden her daim haberdar olabilmeniz için ya da birebir iletişime geçmek isteyen arkadaşlarım olursa açıklama kısmına link paylaşıyorum. Instagram hesapları üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar, hızlı bir şekilde geçmek istiyorum. Vaktinizi almak istemiyorum açıkçası arkadaşlar. Şimdi gözlerinizi kapataraktan derin nefesler alıyorsunuz. Aklınızdaki kişiyi karşınızdaymış gibi hissederekten imgeliyorsunuz onu karşınızda ve 3 kere ismini söylüyorsunuz. Sizin onu nefes alırken karşınızdaymış gibi imgelediğinizde, 3 kere ismini söylediğinizde ağzınızdan nefesinizi yavaşça veriyorsunuz. Şimdi arkadaşlar, evet, başlıyoruz. Aklımızdaki kişi, duygu ve düşüncen ne boyuttaysa, zamanlı zamansız, bütünün hayrına olacak bir şekilde kimin enerjilerini buraya alıyorsak herkesi buraya davet ediyorum. Aklınızdaki kişinin ismini duru görü ve tarot kartların yardımıyla aktarıyorum. Hadi bakalım arkadaşlar, hazırsanız başlıyoruz. Niyet enerjilerimizi buraya yansıtıyorum. Zamanı zamansız olacak. Bu videoya ne zaman denk gelirseniz bu açılım sizlere özel olacak arkadaşlarım. Evet, aklınızdaki kişi güncel enerjilerine boyuttaysa bir bir aktaracağım sizlere. Aklınızdaki kişinin güncel enerjilerine boyuttaysa tek tek aktaracağım sizlere. Evet arkadaşlarım, özellikle aklınızdaki kişinin ilk vermiş olduğu kart sembolü bir çapkınlık, kendisini gösterme edalarında olduğunu, gittiği yerlerde, iş yerinde, girdiği mekanlarda, bulunduğunuz ortamlarda hep böyle ya konuşmasıyla, ya parasıyla, ya durumuyla ya da görünüşüyle kendisini her daim ön planda tutmak istediğini Görüyorum kendisini burada arkadaşlarım. Aynı zamanda çapkın bir karakter yahut şey bir karakter, hani güzel bir bayan ya da yakışıklı bir erkek olduğunu hissettiriyor burada ve hissettirmek istiyor etrafındaki insanlara. Özellikle bu kartın ilk sembolü, bu açılımın ilk sembolü kendini fark ettirme, kendini insanlara karşı ön planda tutma enerjisi olan bir aklınızdaki kişi verdi bana. Şimdi ikinci kartım ise arkadaşlarım, mücadele eden bir aklınızdaki kişi, birçok omuzlarına yükleri olan, gerekir yani gerektiği vakit üç haneye bakan, üç hanesi olan, belki bu işi baktığı insanlar ya da çalıştırdığı kişiler gibi gibi hani bakmış bakmakla yükümlü olduğu kişiler var. Onun için omuzlarında birçok yük olduğunu ve bunlar için mücadele ettiğini bana burada aktardı durumunda. Evet arkadaşlar, diğer kartımız ise üçüncü kart enerjim ise sizi gerçek anlamda çok düşündüğünü, hatta yalnız yattığını, dualar ettiğini yahut meditasyonlar yaptığını, ritüeller yaptığını ve uykularında ve rüyalarında her daim sizi görmek için bir şeyler hep sizi düşünüyor, sizi hayal ediyor ya da geçmişinizdeki yaşattıklarını ya da yaşadıklarını unutamadığını, sizi burada unutamadığını bana burada aktardı. Yani siz onu nasıl aklınızdan çıkartamıyorsunuz ki buradasınız. Aynı şekilde o insan da sizi aklınızdan sizin aklınıza, siz onun aklına girmişsiniz ve sizi şu anda imgelediği için bana burada aktardığı, evet benim aklımda şu an o insan var ve ben o insanı aklımdaki kişi olaraktan düşünüyorum diyen bir enerji skalası var burada arkadaşlarım. Diğer kartım ise eğer ki bu insanla sıkıntılar yaşadıysanız, bir ayrılık, bir kalp kırıklıkları, bir sıkıntılar varsa aranızda en baştan başlayacaksınız. Bu insanın bir de toparlama döngüsü var. Belki parasını, belki de kaybetmiş olduğu düşünceleri, paraları, bunları nasıl toparlarım, nasıl bir yeni bir yer açabilirim, iş olabilir, iş fonksiyonları gibi gibi ya da bir ayrılık yaşadıysanız tekrardan en baştan nasıl toparlayabiliriz? Hani bu tarz bir enerji içerisinde olduğunu, ikilemde kaldığı bir döngüde, yani bu ikilemde kaldığı döngü ne? Kendi hayatlarıyla alakalı bir ikilem, işleri nedeniyle ikilemde kalmış işleri yahut iki kişi arasında kalan bir sembolik bir durumu var. Ya sizin aranızda ya sizin ile alakalı bir ikilem bu ya da hayatındaki olan kişiyle alakalı bir ikilem, anlam veremediği bir kararsızlık yahut bir yolculuğa çıkacak, bir tayin bekleyişi var, farklı bir şehir, başka bir atama yahut bir deniz içeren bir yol mesafesi var. Gidip gelmemek konusunda bir ikilemde, para döngüsünü toparlamakla konusunda acaba oraya gitsem, oraya yatırsam, buraya mı yatırsam, hep gitgelleri olan, hep ikilemler arasında kalan bir aklınızdaki kişi görüyorum. Arkadaşlar bir kutlama, mesela ya sizin doğum gününüz yakın ya da onun doğum günü yakın bir kutlamayla beraberinde bir haber alacaksınız o insandan. Yahut arkadaşlarım bu ilişkide hep böyle üçüncü kişiler olmuş. Yani sizin canınızı sıkan, belki bu eşinizdir, sevgilinizdir. Üçüncü kişi nedir arkadaşlar? Ya sizin ilişkilerinize karışan üçüncü kişiler, arkadaş ortamınız olabilir. Yahut sizin kız arkadaşınız, erkek arkadaşınız, anneniz, ablanız, erkek kardeşiniz yahut onun etrafındaki üçüncü kişiler, hani bu tarz böyle bir karışma, her şeyin müdahale eden. Mesela örnek veriyorum, bir yuva kuracaksınızdır ama o yuvayı kurarken beğendiğiniz bir eşyayı almak için ikinizin gidemediği, illaki o üçüncü kişilerin de araya girdiği gibi. Örnektir arkadaşlarım, bu örneğimdir yani. Hani bunun gibi bir örnek skalası yaparsam üzerinize lütfen alın. Çünkü hep böyle bir şeyleri, ikiniz bir şeyler yaparken üçüncü kişiler bir durumunuza girdiğini ve aynı zamanda bu üçüncü kişilerden dolayı da bir kalp kırıklıkları yaşadığınızı görüyorum. Yani belki bu insan aldatma da olabilir, ayrılıklar olabilir, yalan sözler olabilir arkadaşlar. Üçüncü kişilerin söylemleri ya da hareketleriyle alakalı kalp kırıklıkları ya da yasaklı bir şeyler olabilir arkadaşlarım. Anladın mı? Mesela evlisinizdir, eşiniz size başka bir insanla, eşinizin başka bir karakterle ya da başka bir insanla görüştüğünü öğrenmişsinizdir. Bundan dolayı çok böyle kalp kırıklıkları, üçlü ilişkilerde bulunduğunuzu öğrenmiş olabilirsiniz. Yahut sevgilinizin hayatında başka bir insan olduğunu, başka bir insanla konuştuğunu öğrenip bundan dolayı kalbinizin çok kırıldığını söylediniz bana burada. Evet, bu insan da, aklınızdaki kişi de evet ben bu şekilde yaptım ama yaptığıma çok pişmanım. Şu anda yaptıklarımın ceremesini çekiyorum ve seni düşünüyorum ve şu anda en baştan başlamak için, yani toparlamak için, hani burada dedik ya ben bu toparlama döngüsünü nasıl kurabilirim gibi.
Uyanı alın arkadaşlar. Bakın burada evlilik arifesinde olan arkadaşlarımız da var. Yahut ayrılan arkadaşlarımız da var. Aynı zamanda sevgili muhabbetlerinden yakın zamanda ayrılan ya da çok uzun zamanlardan beri geçmişinde yaşadığınız, unutamadığınız bir sevgiliniz var arkadaşlarım. Yani enerjilerinizi bu boyutta alın. Çünkü bu genel bir kolektif bir açılımdır. Lütfen uyanı alın. Uymayanı evrene gönderin ki diğer söylemiş olduğum enerjileri hayatınıza çekmeyin. Şimdi arkadaşlarım, burada bir engel var. Şimdi burada ne engeli var? İletişim engeliniz var. Yani her yerden engellenmiş olabilirsiniz. İletişiminiz ansızın kesilmiş olabilir. Sık sık arayan insan, durmadan sizi soran insan eskiden şu anda tam tersi iletişimler azalmış, tamamen kesilmiş, engellenmiş olarak görüyorum size. Ya da tam tersi seni istemiyorum, artık seni sevmiyorum diyen bir aklınızdaki kişi. Aynı zamanda evet sen benim kalbimi çok, evet ben senin kalbini çok kırdım, anlamıyor musun sen? Bunların yaptıklarımın hepsi senin içinde. Uzaklaş artık benden. Hani bu tarz kelimeler de var, bu tarz oyunlar da var ortada. Hani o yüzden bir blokajlar, bir engeller olmuş sanki. Ama bu insan bunu yapmış ama lakin çok aşık olduğunu bana burada vurguladı. Şimdi neden? Yeni döngüde, yani şimdi bunları ise yaşatmış. Yeni döngüde arkadaşlarım üçe bölünmüş bir durumda. Pişmanlık çektiğini, anlam veremediği hal ve hareketlerin ne olduğunu anlıyorum burada. Hani diyor ki sen çok farklı söylüyorsun ama benim yanıma gelince apayrısın. Yani telefonda konuşmaların çok farklı. Yanıma geldiğinde çok apayrı bir karaktersin diyorsunuz aklınızdaki kişiye. Aynı şekilde bu şey, evet doğru tahmin. Öyle arkadaşlar. Çünkü bu insan ne deriz biz, terazi burcu ya da ikizler burcu. Tabii onları yargılamıyorum gibi gibi hani örnekleme yaparsam onlar da böyle ikilemde kalıyorlar ya bazı olaylarda, hani o mu bu mu şu mu falan. Bir dengesizlik var ortada. Hani arkasını dönmek istiyor ama dönemiyor, gelmek istiyor, gelemiyor. Söylemleri apayrı, hareketleri apayrı bir karakter. Aşıklar kartını verdi bana bu son dörtlükte arkadaşlarım. Birbirini seven iki insan var ama bu şimdi size düşünülen üçlü ilişkiler ve yol ayrımı. Şimdi şöyle de olabilir arkadaşlarım. Ve çok aşıkken, hani her şey çok güzel giderken birden iletişimleriniz kesilmiş. Birbirinize yoğun duygular olurken birden anlam veremediğiniz bir arka dönüşler, yani iletişim sıkıntıları vesaire, bu tarz bir olaylara girmiş olabilirsiniz. Ama toparlayacaksınız çünkü siz diyorsunuz ki hani o da diyor hani ben ona yine döneceğim çünkü ben onu istiyorum, ben onu seviyorum diyen bir enerji var burada arkadaşlarım. Peki Şimdi burada diyelim ki ilk kartımız şeydi, kendini ön planda tutmak isteyen bir aklınızdaki kişi dedik. Neden? Arkadaşlarım bir şey var burada, hani kadınlar tarafından yahut bu aklınızdaki kişi erkek de olabilir, kadın da olabilir. Yani bazı kadınlar kadınlar tarafından beğenilmekten çok hoşlanır. Hani kadınlar tarafından bakıldığında kadın arkadaşlarımı söylüyorum. Aa, demek ki beni çok beğeniyorlar ki bana bakıyorlar diye düşünürler. Şimdi bir kadın faktöründen ötürü. Şimdi arkadaşlarım erkek de olabilir. Erkek ise aklınızdaki kişi, yani eril enerjisi ise aklınızdaki kişi, kadınların ona bakmasından, kadınların ilgisini çekmekten çok hoşlanıyor. Aklınızdaki kişi eğer dişil enerjisi, o da aynı şekilde kadınların ona bakmasından, onunla ilgilenmesinden, ona övgüler vermesinden daha çok hoşlanıyor. Şimdi arkadaşlar güzellik olarak hani kadınlarda güzellik kompleksi, erkeklerde ise kadınların ilgisini çekme gibi bir çapkınlık olayları söyleyebilirim burada. Şimdi mücadele eden bir karakter dedik. Niçin? Çünkü geçmişte çok büyük sıkıntılar yaşamış, kavgalar etmiş. Belki bu kavgalar sizinle alakalı. Aile faktörleri ya da kendi ailesi var. Bazı olaylar öğrenilmiş, işin içerisinden çıkartamamış kendisini. Hep toparlamacada, hep böyle o toparlarken sizi en dibe atmış ama yani demiş ki hani ben burada kendimi toparlarken tabii ki de hani ben seni atmak zorundaydım ya da sizi kendi korkusundan dolayı toparlama döngüsüne gittiğini ve geçmişteki kavgaları geride bırakmak istediğini, o yüzden bakmakla yükümlü olduğum insanlar var. Yani toparlamam gerekiyor bu süreci. Çünkü omuzlarıma çok yükler aldım. Okey. Şu an sizi düşünen bir karakter dedik. Hani yalnız yatan, sizi düşünen, rüyalarında gören, sizi şu an imgeleyen bir kişi aklınızdaki kişi. Neden dediğimde eskileri düşünüyor arkadaşlar. Eskiden size yaşattıkları haksızlıklar gibi hani böyle ya, yaşanmak, mesela şöyle söyleyeyim. Belki siz buna destek oldunuz her konuda. Belki para konusunda, belki maddi ya da manevi konuda destek oldunuz. Bunları düşünüyor. Ya diyor, bana diyor bu destek oldu. Bana karşı ilgisi var ki. Hep bunları düşünüyor. Yani ben onun gibi insanı nereden bulabilirim artık şu anki evrede, şu anki döngüde gibi. Peki en baştan başlama döngüsü arkadaşlarım burada. Neymiş bakalım en baştan başlama döngüsü? Kendi dünyasına dönmesi gibi. Şimdi ben her şeye sana arkamı döndüm. Ama tekrardan sana kendi dünyama döndüm. Sana tekrardan gelmek istiyorum.
O yüzden en baştan başlamak için nasıl toparlayabilirim diye düşünce içerisindeyim ve ben bunun için bir dünya ile geleceğim. Yani bir fikirle, bir destekle geleceğim sana diyen bir enerji. Şimdi ikilemde kaldığı bir döngü var dedik. Neymiş bu ikilemde kaldığı döngü? Değişim arkadaşlar. İkilemde kaldığı belki iş kurumu, ev alımı yahut mekan değişimi, ev değişimi, ülke değişimi, şehir değişimi hep ikilemde kalıyor. Yani belki de şöyle söyleyeyim, eski sevgili şu anki hayatında yeni olan bir insan gibi gibi. Hani hep ikilemleri var ya da onda sizi arıyor ya da eskiye yönelik şu anki geçeceğim döngü nasıl bir döngü? Hani hep böyle git karması olduğunu ikilemde kaldığı döngülerde değişim var. Belki bu araba değişimi olabilir dediğim gibi anahtarlı değişimler yahut kişisel yani kişisel değişimler. <laughs> Mesela iş değişimi gibi yahut ev değişimi gibi dedik ya da kişi değişimi gibi. Şimdi bakalım üçlü ilişkilerde yani kutlamalar falan dedik, üçlü ilişkiler dedik, üçüncü kişiler dedik. Neden dediğimde ticarete baskın bir kafası yapısı var. Mesela bir kutlama yapacak, belki bir işi açma planları var. Bununla alakalı kutlamaları var. Belki bu parasını en üst seviyelere taşıyacak. Belki oynadığı bir döngü var parasıyla alakalı. Arkadaşlar kalp kırıklıkları görüyorum burada. Ne için görüyorum? Şimdi bu üçüncü kişiler dedik ya, ne için? Yolculuklarla alakalı. Çok gezmeyi tozmayı seven bir karakter. Şimdi o gittiğinde acaba nereye gidiyor? Kiminle görüşmeye gidiyor? Hep böyle döngüleriniz olmuş. Yani kalp kırıklıklarınız olmuş. Yani size gelmiyor. İletişiminizi kopartmış, engel koymuş ya da eskisi gibi sizi aramıyor. Acaba şu an nerede, ne yapıyor, kiminle? Bu döngünüz var sizin aklınız aynı şekilde ya da aklınızdaki kişinin. Engeller var arkadaşlar. Şimdi engel <laughs> bildirim seslerini kapatmayı unutmuşum buradan. Çok özür dilerim. Şu anda dokunamıyorum. Kapatmak istiyorum. Nasıl kapatacağım onu da bilmiyorum. Neyse. Şöyle yapalım, sonra ayarlarız onu. Şaka gibi ya. Neyse. Engel koymalar dedik arkadaşlar. İletişim sıkıntıları, engeller vesaire. Bunlarla alakalı döngüleriniz neymiş? Çok pardon. Kapatamadım sesini. Şu an çok sinir oldum. Ya yazmayın lütfen. <laughs> Hepinize engel koyacağım şu an. Neyse. Engel koymalar arkadaşlar. İletişim sıkıntıları var dedik. Niçin? Evet. Bu net bir insan dedi. Yani aklınızdaki kişi net bir karakter. Evet, şu an benim dediğim olacak. Benim konuşmalarım, benim kurallarım diyen bir enerji.
Arkadaşlar yeni döngüde ne olacak dediğimde tutulmalar var. Yani gelmek istiyor yine gelememeler, iletişime geçmek istiyor ama geçememeler, üçe bölünmeler dedik ya, niçin üçe bölünüyorsun? Ama evet ben net bir karar vereceğim. Net bir şekilde sana geleceğim, sana aşığım diyen bir enerji. Niçin dediğimizde evet ben sana aşığım ama ortada yani imkansız olan şeyler var, karmaşık ilişkiler var. Hani bunları toparlama döngüsü. Önümü göremiyorum, niçin göremiyorum? İkilemde kalıyorum çünkü her defasında. Peki şöyle bakalım niyet enerjilerimizle beraber. Peki ne olacak? Hani son olarak bu gidişler, dönüşler, ikilemler, engeller kalkacak mı diyelim? Bize ne verecek? Güzellikler olacak. Bir ay içerisinde, yani birli vurgularda arkadaşlar öncelikle. Belki bu bir ay olabilir. Belki ayın 1'i, 11'i gibi, yani başında bir ya da sonunda bir olan zamanlarda geleceğini ya da saat 1'de gelebilir. Her an gelebilir. Çünkü dedi ki bana, ben sana aşık bir insanım ve seni her daim çok güzel görüyorum. Sana geleceğim, bir barışla geleceğim, bir sözle geleceğim. Evet düşünüyorum, şu an bir beklemem var, olması gereken planlarım var. Deniz aşırı yer ama şöyle söylemem gerekirse bunlara da engel koyacağım. Yani engellerimi aşacağım, güzelliklerle geleceğim sana. Para olaylarım var. Hani bu parayı toparlamam gerekiyor. Hani bir belki hayatındaki olan bir anne faktörü var. Bir üçüncü kişi var dedik ya, karışan eden falan. Hani bunlarla alakalı bu parayı nasıl toparlayabiliriz? Bu parayı ne yapabilirim? Hani şimdi diyorlar ki ya bu ya bu, hani seçenek yapmak zorunda bırakıyorlar. O yüzden zaten bunun tutulmaları var. Şimdi yıldızı çok düşük bir insan. Şimdi ufacık bir okumaya bile gelen bir karakter. Yahut nazara göze gelen bir insan aklınızdaki kişi. Her şeyden çok çabuk etkilenen bir karakter. Ve sizi o kadar çok özlediğini, gerçek anlamda sizi düşlediğini, size yakın bir vurgularda, verdiğim vurgularda, birli vurgularda geleceğini, belki bu iletişiminiz, engelinizin kalkması, belki yazması, durumunu anlatması, böyle bir görüşmelerini yapacağını aktardı bana buradan arkadaşlar. Barışlar var mı? Var. Bazı arkadaşlarımızın beklemesi var. Bazı arkadaşlarımızın birli vurgularda araması var. Bazı arkadaşlarımızın tamamen hani hayatlarında başka insanlar var ve o insanlara karşı mücadele ettiğini söyledi. Ve ikinizin birleşmesini istemeyen üçüncü kişiler olduğu için bunların mücadelesini veren bir aklınızdaki kişi, aynı zamanda da her şeye, mesela bir lafa çok çabuk gelen, bir okumaya yahut bir söylentiye ya da bir nazara, söze, göze gelen bir karakter aklınızdaki kişi. Ufacık olumsuz bir şeyden çok etkileniyor. O yüzden kendisini yorgun, bitkin, argın ve kendini geri çekerekten imgeliyor böyle. Bu enerjisi var üzerinde. Şimdi Melek kartlarımız neler söyleyecek ona da bakalım. Sonra sonlandıralım arkadaşlar. Bildirim durumlarından ötürü sesini açtığımı kapatmayı unuttuğum için çok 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 özür dilerim arkadaşlar. Bir daha böyle bir şey olmayacak. <laughs> Neyse bakalım. Araştırmacı bir karaktere sahipsiniz. Son olarak şöyle yapalım. Artık böyle hafiflemişsiniz. Tabii ki yani diyorsunuz ki öyle de deyin zaten, ne kadar güzel bir şey bu. Ben diyor artık kendimi güvende hissediyorum. Yani bana artık hiç kimse kötü bir şey yapamaz ya da kötü bir enerji üzerime almıyorum. Bunu kabul etmiyorsunuz hayatınıza. Yahut ondan gelen kötü bir enerjiyi kabul etmiyorsunuz. Yüreğinizdekini artık içinizde değil ağzınızdan çıkartarak söylüyorsunuz. Aklınızdaki kişiye, etrafınızdaki insanlara, çalıştığınız iş yerindeki ortamdaki insanlara. Yani artık korkularınızdan arınmışsınız. Bu da çok güzel bir şey. İnsanın en büyük korkusu nedir arkadaşlar? Korku hani bir şeyi kaybetmek. Sevdiğim insanı çok korkuyorum onu kaybetmekten, ya başkasıyla severse ya da başkasıyla giderse. Eğer bunu düşünürseniz, bu algıyı yaratırsanız kendinizde, onu zaten o korkuyu yaşarsınız. Ya da diyorum yolda giderken araba kullanmaktan çok korkuyorum, panik atağım var. Ya bir şey olursa arabalar üzerime üzerime geliyor gibi. Bunu yeneceksiniz. Yani korkmayacaksınız. Sen yolunda gideceksin. O karşıdaki araba zaten sana bağımsız bir şekilde o da yoluna gidecek gibi düşüneceksiniz. Anladınız mı? Yahut gibi gibi yani artık örnek de vermek istemiyorum. Güvendesiniz arkadaşlar. O yüzden artık ışığınızı yaratın ve korkularınızı artık kendinize çekmeyin. Ve her şeyden önemlisi bu hayatta, özellikle onu söyleyeyim. Kendinizi sevin. Öncelikle kendinizi sevin. Sonra aklınızdaki ve kalbinizdeki kişileri sevin. Önemli olan burada kendinizi sevmek. Ondan sonraki döngülerde güzellikleri göreceksiniz. Araştırmacı bir yapınız var. Bu şekilde de ışığınızı yaratıyorsunuz. Gittiğiniz her yerde, her ortamda farkındalığınızı yaratıyorsunuz. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Sevgi, sağlık, ışıkla kalın. Hoşça kalın.